Dostlar ve dost kalmaya devam edenler, 2022 YKS'nin ilk strateji videosuyla karşınızdayım. Biliyorum bu videoyu çok istediniz. Zamanı geldiğinde attım. İlk yerleştirmelerin bitmesini bekledim. İlk yerleştirmeler bittikten sonra, çünkü çoğunluk mezunu bıraktı yerleşemeyenlerin. Özellikle MF sıralamalarında, özellikle mühendisliklerde, özellikle bilgisayar mühendisliğinde ciddi sıralama yükselmeleri oldu ve bazı öğrenciler kendilerinden çok altta sıralamalar yazmalarına rağmen yerleşemediler. Tabii bu arkadaşlar önünde şimdi iki tane kritik soru var. Bir, mezuna mı bırakacaksın yoksa iki, bilgisayar mühendisliğinden vazgeçip, çünkü açıkta kontenjan olacağını çok düşünmüyorum ikinci yerleştirmede. Ek yerleştirmede, yani ikinci yerleştirme dediğimiz barajı geçemeyen arkadaşlara yönelik puan düşürülmesinden kaynaklanan yerleştirme. Birinci ek yerleştirme diyelim. Birinci ek yerleştirmede bilgisayar mühendisliğinden açık kontenjan kalacağını çok düşünmüyorum. Sevgili arkadaşlar, kalan kontenjanlardan bakacaksınız. Eğer hoşunuza giden, evet benim hedefime yakın, hedefimin paralelinde bir meslek bu dediğiniz bölümleri tercih edebilirsiniz sevgili dostlar. İkinci ek yerleştirmede de nerelerin kalacağını, bunun zamanını, tekrar nasıl puanlar düşürdükten sonra sıralamalar oluşacağını, puanlar oluşacağını göreceğiz. Ancak bir de şöyle bir gerçek var ki 2022 YKS start verildi. Bazı kurumlar derslere başladı. Bazı kurumlar 6 Eylül itibariyle derslere başlayacak. 6 Eylül itibariyle, yani yarın itibariyle okullar açılacak, kurslar açılacak. Pandemi hala devam ediyor. Hala vaka sayıları çok yüksek. Hala kapanma olabilir mi olamaz mı konuşuluyor. Hala bazı kesim öğrenciler kursların yararına inanmayıp özellikle mezunlarda evde çalışmaya devam ediyor. Kapanma olursa online eğitime geçilecek mi? Online eğitime geçildiğinde online eğitimden anlama veriminin düştüğünü savunan bazı dostlar var. Ve yine bence bir sürü bilinmezlik arasında 2022 YKS'ye hazırlanmaya başlıyoruz. Ancak dostlar ve dost kalmaya devam edenler diyen Geometri Öğreniyorum kanalı, belki isim de değiştireceğim, bunu da soracağım. Çünkü Geometri Öğreniyorum'dan çok dışarı çıktık ve tamamen koçluk eğitimi üzerine oluştu kanalımız. Ama Geometri Öğreniyorum kanalıyla da bir duygusal bağımız oluştu bu isimle. Terk etmek de istemiyoruz işin aslı. Ve sizler sevgili dostlar bir karar vereceksiniz. Bu kararınızın sonunda üniversite kazanmak olacak. İstediğiniz bölüme yerleşebilmek olacak. Bunun için de ilk maddemiz hedef. Bir hedef belirleyeceksiniz kendinize. Tabii ki kendinizi tanıyarak, haddinizi bilerek belirleyeceksiniz bu hedefi. Eğer TM ve TS öğrencisiyseniz çok uç hedefler belirleyebilirsiniz. Temeliniz zayıf olsa da. Ancak temeli zayıf bir MF öğrencisi hedef belirlerken kendini iyi tanıması lazım. Ütopik hedefler de bizi hayal kırıklığına sürükler sevgili dostlar. Bir yıllık periyot için konuşuyorum. Ancak ben kazanma planımı 3 yıl, 4 yıl üzerine kurdum diyorsan tabii ki her istediğin şeyi başarabilirsin.
Sevgili dostlar, hedefi belirledikten sonra çalışmak çok önemli. Çalışma planımız nasıl olacak? Okula gidiyor muyuz? Devlet okuluna gidip kursa mı gidiyoruz? Yoksa özel okula gidip orada mı sınav eğitimi alıyoruz? Yoksa hiç okula gitmeyip mezunuz, kursa da gitmiyoruz. Sadece kendimiz evde YouTube kanallarındaki değerli hocalarımızın anlatımlarıyla mı hazırlamaya çalışıyoruz? Deneme sınavı nasıl oluyoruz? Hangi yayınları kullanıyoruz? Yayınlarla ilgili bir videom da gelecek sevgili arkadaşlar. Piyasadaki yayınların birçoğu biliyorsunuz bu 2021 YKS'de sınıfta kaldı. Çünkü çok farklı soru çeşitleri geldi. Hangi yayınları çözmeliyiz? Yayınlara gerekli, gereksiz para harcamamalıyız. Çünkü görüyorum ki öğrencilerden, dostlarımdan aldığım eleştirilerde hocam bir dünya kitap var ama ben anca 3'te 1'ini çözmüşüm diyor. Diğerleri neden çözülemiyor? Çünkü o çocuğa hitap etmiyor. Sınav tarzından çok uzak. Eski sınavda klişeleşmiş soru tarzlarından kullanılmış. Bunlara para vermeniz sizi zarara sokar. Hele ki kursa gitmeyip evde hazırlanıyorsan daha spesifik yayınları, sana faydalı olan nokta atış yayınlardan da bahsedeceğim ileriki videolarımda. İleriki videolarımda başka ne olacak? Tabii bu çalışmayla doğru orantılı. Şimdi bir sürü seçeneğiniz var. Ancak doğru çalışmak çok önemli. Biz bu doğru çalışmakla ilgili ciddi strateji videoları paylaşıyoruz. Ve biz hep şunu savunduk. Zamanında çok da eleştiri almamıza rağmen matematiksiz de iyi bölümler kazanılabilir. Matematiksiz kazanılan, yani daha doğrusu matematiksiz dediğime bakmayın. Az matematikle. Hani bu temeli zayıf öğrenci dostlarım var ya benim. Zamanında devlet liselerinden yararlanamamış o veya bu nedenle. Zamanında meslek lisesine gitmiş, hiç alan dersi, hep alan dersi görmüş, hiç sınava yönelik dersler görmemiş dostlarım. Tabii ki matematiklerini bir yılda muhasır medeniyetler seviyesine getirmeleri çok zor. Zorlanıyorlar da ama bu öğrencilerim de, bu dostlarım da az matematikle iyi bölümler kazanılabileceğine dair kazandırdığımız öğrencilerin sonuçlarını paylaşarak bir video çok yakın zamanda karşınızda olacak. Hocam matematikten az netle kastın ne? Hani matematiksiz diyorsun ya, sıfır mı? Hayır, sıfır matematik değil. Nedir bu matematik? Mesela ilk sınavdan 10 tane, 12 tane, ikinci sınavdan 10 tane. Mesela nedir? İlk sınavdan 13, 14, ikinci sınavdan 10, 11 tane. Çünkü sen bunu zaten yapmak zorundasın. Sözel öğrencisi dahi olsan TYT matematikten mutlak suretle 15 tane soruyu rahat bir şekilde yapabilirsin. Sadece sınavı doğru okuman, stratejini doğru belirlemen ve ona göre çalışman lazım. Şimdi alttaki dersleri sağlam tutarsak biz, yani alttaki dersler nedir? İşte ilk sınav baz alındığında Türkçedir, sosyaldir, ve fendir. Biz bu dersleri sağlam tutarsak eğer, bu dersleri sağlam tuttuğumuzda matematikten işte o istediğimiz 15 neti çok güçlü bir şekilde yapabiliriz. Çünkü bu bizim altımızı çok sağlamlaştırıyor. O yüzden doğru çalışmak nedir? Doğru çalışmaya dair videolarımız da gelecek. Bunların hepsi birer stratejidir. Geometri Öğreniyorum kanalı diyor ki oyunu kurallarına göre oynayacaksın. Oyunu kurallarına göre oynarsan kaybetme lüksün olamaz. Peki bunları yaptığımızda karşımıza bir sonuç çıkacak. Bu sonuçta bizi ve takip eden dostlarımızı görecekler ki videolarımda da paylaşacağım bunu. Nerelere girmiş öğrenciler veya sınav sonuçları ne olmuş. Matematiksiz diğer tarafları kuvvetlendirerek matematikten az netler yaparak sıralamaları nasıl olmuş. Bunların hepsini paylaşacağımız videolar olacak. Sonuçlar çok güzel, onu söyleyeyim sizlere. Önemli olan bu stratejiyi doğru kurabilmek sevgili arkadaşlar. Matematik, matematik, matematik. Abi benim matematiğim zayıf mı çalış? Aile diyor ki ya sen niye hiç matematik çalışmıyorsun? Senin en zayıf dersin matematik. Ya arkadaş burada tamam matematik çalışalım da ancak diğer dersler de eğer matematik kadar puan veriyorsa biz en zayıf halkamızda matematikse diğer dersleri kuvvetlendirelim. Matematikten de yapabildiğimiz kadar yapalım. Çünkü matematiği yapmak eğer de temelin zayıfsa, eğer mezuna kalmış hala halledememişsen, eğer seninle yeteri kadar ilgilenilmemişse, eğer sen kendinle ilgilenmemişsen, eğer meslek lisesi tarzı okullara gidip temelin çok zayıfsa bu senin suçun değil. Senin payın da vardır. Ancak bunu düzeltebiliriz biz birlikte. Ve çok iyi bölümleri birlikte kazanabiliriz. Dostlar ve dost kalmaya devam edenler, bu kanal bunun için kurulmuş bir kanaldır. Yani bu kanalın kuruluş felsefesi şudur. Herkes hayalindeki bölüme kendini tanıyarak seçtiği hayalindeki bölüme girebilir. Bunu yapmak ise çok kolaydır. Sadece strateji çok önemlidir. Stratejik çalışma çok önemlidir. Her şeye değil, gerekli şeylere çalışma çok önemlidir. Bununla beraber sonuçlarında yüzümüzü güldüren sonuçlar olduğunda çok yakın bir zamanda size göstermeye çalışacağım sevgili dostlar. Dostlar ve dost kalmaya devam edenler, lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. O gün bir paylaşım yaptım. Videoları izleyenlerin %76'sı kanala abone değil. Canınız sağ olsun. İzleyin, yararlanın ama bir like'ı da bir abone olma tuşuna tıklamayı da çok görmeyin. Hoşça kalın, dostça kalın.